Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Ünlülerin yılbaşı sahne kostümleri. Yeni yıla girerken birçok isim dinleyicileriyle buluştu. Görkemli sahne şovları düzenleyen ve birbirinden güzel şarkılar seslendiren ünlü isimler şık kıyafetleriyle göz kamaştırdı. İşte ünlülerin yılbaşı gecesi sahne kıyafetleri. Biz de ünlülerin yılbaşı fotoğraflarını sizler için düzenleyip sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz.